Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar.
Bugün Ramazan vlog çekeceğiz size.
Evet.
Ramazan vlogun ilk Ramazan vlogumuz yani.
Bunu neredeyse üç yıl, dört yıldır bu iş yapıyoruz. Her Ramazan'ı ilk sahur, ilk iftarı.
<laughs> Ve
Biz burada daha gündüz de ama bugün de gece biz de. Şu an Türkiye'de siz sahurunuzu yediniz, uyuyorsunuz. Biz birazdan biz de sahurumuzu yapar. Birazdan derken yani beş yedi saat sonra.
gene beş altı saat sonra falan.
Aha.
Ne oldu?
Alıyor aydın.
He. Şimdi arkadaşlar biz e, sahur için yani alışveriş yapacağız, geleceğiz.
Çünkü abisi bacağını çekiyor.
Bizim için biraz gecikmeli oldu bazı şeyler. Biliyorsunuz ki daha yeni geldiğimiz için.
Arkadaşlar çocuklara bakayım.
E, ve şu an içerik odamız yok. Çoğu şeyimiz eksik. O yüzden biraz koşuşturmalı bir Ramazan olacak bizim için. Ama videomuza giriş yaptık. Şimdi alışveriş yapmaya gidiyoruz.
yedi numarada.
<laughs> Komşumuzla tanıştık arkadaşlar. İnanılmaz sevimli.
<laughs>
Belki tek, tekrar şey yaparsak, karşılaşırsak sizinle çekerim. Alt komşu, alt komşumuzmuş sanırım. Bize diyor ki yeniler siz misiniz?
İnşallah.
<laughs>
Evet.
Ama çok sevimli değil mi?
Evet.
Çok sıcakkanlıydı. Ben ilk anlayamadım da ne dediğini falan. Sonra konuştuk. Yani ben çok konuşamadım ama anladım yani. Öyle.
Ama nice to meet you dedin işte.
Evet.
Benim işim nice to meet you.
Yani konuşmaya çalıştım ama.
Nice to meet you.
<laughs> Öyle işte arkadaşlar. Tanıştık ama yani. Size evimizi çekeyim mi şöyle? Arkadaşlar burası bizim evimiz. Burada evler böyle çok yüksek katlı değil. Ee, site inanılmaz güzel. İçinde bir sürü etkinlik var. Siteyi size çekeceğim zaten. Siteye çok önem gösteriyorlar. Her gün burada e, her gün bunlar biçiliyor biliyor musunuz? Yani bir haftadır bakıyorum her gün dolaşıyorlar, bir şeyler yapıyorlar. Gür, gübreleniyor, şey yapılıyor. Yani çok, sürekli bununla uğraşıyorlar. Siteyle uğraşıyorlar. Mesela şu siyah şeyleri bugün döktüler şurada bakın. Görüyor musunuz? Bunlar gübre sanırım. Ağaçların diplerini döküyorlar onları. Şöyle göstereyim size.
Hmm.
Çok iyi bakıyorlar bitkilere falan. Öyle işte. Hazır mısın Nuri Bey?
Yani burada ben yüz dokuz koltuk gördüm.
Yani nereye geldik?
Hı?
Şimdi arkadaşlar öncelikle bakın buralarda çok pahalı olan şeyler, e, kahve makineleri. Şimdi arkadaşlar benim acilen elli
Makine, makineye bak. Bunu elinde bile sığdıramazsın.
burada
Thank you so much. We're going to look at the electric
elektrik süpürgesi almam lazım. Çok acil arkadaşlar. Heh, şurada.
Ah, Cocomelon. Cocomelon.
Dün baktım ve hiçbir şey anlamadım. Türkiye'de Dyson fiyatlarını da e, biliyoruz zaten.
Ah, Fatoş Hanım buldun Dyson'ını.
Şimdi Amerika'da da çekeyim.
Vay Dyson, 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 Dyson.
<laughs>
Ben de Getirdim işte, al sana hadi, hangi Dyson istiyorsun al.
Yok aşkım, Dyson almayabilirim belki.
Bu fiyatlar uygun değil aşkım. Türkiye.
Arkadaşlar ben markete gitmiştim. Markette elektrik süpürgeleri elli dolar altmış dolar civarında. Böyle dikey süpürgeler. O şekildeydi yani. Çok uygundu. Ama tabii ki Dyson e, üç yüz elli dolar civarı. Anneciğim bekle.
Bunlar da neredeyse yedi bin, altı bin dolar, altı bin T L ediyor.
Yani öyle diyor. Ama şimdi
Yine bu uygun Türkiye'de. Türkiye'de Dyson'lar ne kadar şu an?
Türkiye'de Türkiye'ye göre şu V on ikiler şu an Türkiye'de on bin lira. Şey bizim eski eski süpürge var ya.
Bura, bir, eski bizim bu zaten.
on bin. Alim sessiz olur musun lütfen?
üç yüz, üç yüz elli bizim eski.
Ama yani alım gücü olarak bakarsak Nuri bir, belki bir iki günlük çalışma yani burası için. O, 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 bu şekilde
Bunlar da pahalı bunlar. Çünkü Avrupa'dan gelen bunlar, export bunlar. Amerika kendi mallara bakarsak ya da Amerika'dan şuraya mesela Shark var.
Peki aşkım. Şark kendi malı mı?
Robo, Robo da vardı. Robo Amerikan şey değil mi? O da mı yabancı? Mesela Shark'lara bakarsan daha uygun fiyatı.
Şu var ama aşkım şarkı. Bu nasıl acaba?
Ama canım sen Dyson'ını al, içini rahat etsin. Bir kere diye bunlardan ne olacağı bilmiyoruz.
Aşkım
O yüzden
bir çalışana söyler misin yardımcı olsun bize de, hani biz de fikir sahibi olalım. Aşkım şurada Tineco da var. Bu da var.
evet, tamam soralım onlar bir anlatsınlar farklı.
Yani tamam. Görüşürüz.
Bu altmış dakika, diğer de altmış dakika. Çok şey de büyük bizim evdekiye göre. O da dedi diğer makinelerde de güç ve şey büyüklüğü Dyson daha iyi. Ver bassın bir, bir kere bassın.
Hayır. Bak hadi bir kere bak o zaman hadi.
Hadi halimde test etsin.
Bak sonra sen test et.
Oh, beğendin mi?
Evet, verdim.
Çok güzel.
Tamam. Tamam.
Tamam şimdi mamiye ver şimdi alayım.
Yeterli. Şimdi yeterli anneciğim.
Tamam.
Yani ben buradan arkadaşlar yani buradan e, diğer markalar arkadaş geldiğinde anlatmıştır. En güçlü ve e, güvenilir, e, dayanıklı Dyson. Dyson böyle Avrupa falan olduğundan değil.
Gene gittik Dyson'a. Ben dedim ki bu sefer Dyson almayayım dedim. Gene aldım.
O, onlar bunlardan daha güvenilir olduğu için ve bunlar da biz de bilmediğimiz için ki buradaki fiyatlar bakıyorum arkadaşlar.
Şimdi bunu alırsa benim de kalır diye korkuyorum bunları da. Bilmiyoruz açıkçası.
Biz Dyson şu an hangisi alacağız? dört yüz elli olan mı alalım? dört yüz elli, bunlar dört yüz, iki yüz kırk dokuz ama bakıyorsunuz burada ne diyorlar?
Çok ağır Nuri. Bu, bu, bu hoşuma gitti. Çok ağır bu.
kırk dakikaya kadar Hypercity Accelerator Section. Bunlar L E D.
E, bilmiyoruz. O yüzden bilmediğimiz şey için ki burada vereceğimiz e, V on, on alalım dedim ben Fatma'ya. on, mesela neden on alalım? Çünkü bu güçlü, o da güçlü. İki başlık var. Burada iki başlık koymadılar. Ama biz bildiğimiz için bak iki başlık var. <laughs> Yani aynısı. Tek farkı bu hafifmiş ve dijital ekran var. Bunda şarj çalışırken e, tabii ki zaten öyle dediler.
Yok, bu da hafif aşkım şey açısından.
Hafif yazıyor orada. Bunu ha o da mı hafif?
Yok yok hayır, bu da hafif. Yani ben elime aldım. Evet, ağırlık hissetmedim.
O zaman sorun yok. Ben zaten bunu ilk sana sürpriz yapacağım zaman da çok araştırmışım. O yüzden hala o bilgiler, bu güncellemeler mesela buranın da pili belki uzun süre ki uzun sürmüyor.
Tekrar bir kendimi...
Yüzde otuz daha fazla.
Yok, bu gayet iyi.
sekizden biz evdeyken sekiz kullanıyorduk. Şimdi Fatma'nın geri koyduğun on ol, biz on alalım dedim.
Hayır, vurma lütfen.
dört yüz kırka. Yani bunu fazla yüz dolar daha vermemizi anlamı yok. Sadece ne için yüz dolar daha fazla vermiş olacağız? Buradaki dijital ekran için. Ki ona ihtiyacımız yok. Zaten ışıklar var. bir, iki, üç nokta şu köşede burada. Yani o ederken, çalışırken kaç tane kaldı pili görebiliyoruz.
Dyson'ım da Dyson'ı. Halim koş koş. Şimdi bunu aldım arkadaşlar. Bir eksiğim daha var mı diye düşünüyorum. Burada bakacağım iki dakika. Şimdi Walmart'a geldik arkadaşlar. Geçen sefer de bu mutfak şeylerini Walmart'tan almıştım. Burada çok seçenek var. Ve güzel ama nasıl söyleyeyim?
Biz dönemiyoruz galiba.
Dönemiyor musun kocacığım?
Döneriz de karşıdakiler durmaları gerek.
Ama bak bu da dönecek galiba Nuri. Gördün mü bak.
Hı-hı. Takip ediyorum.
Hadi.
Amerika serseri.
Amerika serseri kovboy.
Arkasında arkasında Ankara serseri.
<laughs> Yalnız kocam kendimi ne kadar kendini ne kadar ama şey Ankaralı kabul etmiş. Şu ne? Burası değil.
Koltuklar işte ama sen beğenmiyorsun, götürmüyorum. Burada bildiğin mesela mobil bilmem ne. Gidelim.
Şimdi bir mobilyacıya gittik. Fiyatlar o kadar pahalı ki. Nuru diyordu ki işte hemen alalım çıkalım, artık bunu aldım. Zaten Ramazan falan hemen halledelim diyordu. Fiyatları gördükten sonra bana diyor ki içeride, Fatma ben vazgeçtim. <laughs> Şimdi şimdi ee, nasıl söyleyeyim?
Burada arabaların fiyatlar koltuk satıyorlar ya.
Açık arttırmayla mobilya satılan bir yer varmış. Oraya gidiyoruz ve fiyatlar çok uygunmuş. Öyle söylediler. Oraya bakacağız. Umarım gönlümüze göre bir şeyler buluruz ve alırız. Çünkü çok fazla para vermek istemiyorum arkadaşlar. Sen istiyor musun Nuri Bey?
Yok. Çok param yok.
İstemiyor musun? Hmm, fakir kocam ya. Ama ben seninle zengin diye evlenmiştim.
Aa, o zaman
Seninle paranın için evlendim ya ben, unuttun mu?
yanlış kişiyle evlendin o zaman.
Hay Allah ya.
Vallahi billahi. Tüh. Böyle paralar yiyip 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 yiyecekti.
<laughs> Evet.
Ama çok da şey kaybetmedim. Az önce Dyson aldım işte.
Hii, evet.
beş yüz dolar değerinde.
Evet. Kocam bana Dyson aldı arkadaşlar.
Sarı ben sarı sarı sarı
Arkadaşlar burada Kırgız bir abimiz e, böyle koltuk
Uh, you
sarı.
yapıyormuş.
you want in cash, right?
E, şu ya da bu, bu ikisinden birini alacağız.
Like you want in cash tomorrow?
You can pay cash or you can pay uh, with Venmo, Cash App, Zelle.
Bakın L koltuk. İkisinden birini alacağız. Alim bekler misin? Anne? Bir sessiz ol.
There, there, okay.
I have a
Um,
İkisinden birini alacağız. Yani öncelik şuna verdim. Eğer olmazsa bu. Yani ben bunu da çok beğendim. Bu da çok güzel Nuri yani. İkisi de çok güzel. Arkadaşlar şimdi şu halıyı beğendik buradan. Ama ölçüsünü tam olarak bilmiyoruz. Yani Nuri tam ölçü
bu iki üç aşkım.
büyük değil mi?
Bu üç metre iki. Yeterli ya.
Evet.
Hatta küçük de gelebilir, bence yeterli.
Tamam. Bir tane mutfağa halı bakmamız lazım sevgilim de.
Hani ince dümdüz mü istersin?
İnce, hafif böyle yık, yani şey yapabilir, hatta yıkanabilir olursa çok daha iyi olur. Öyle bir halı mutfağa da bakalım.
Evet. Onu aşağıdaki makinelerde de koy, koyabilir miyiz? Sıkıntı yaşamayız.
Arkadaşlar yani market alışverişi gibi oldu bu şey, e, ev alışverişi gibi oldu gene.
Baba meyve suyu istiyor. Meyve suyu meyve.
Market alışverişi yapamayacağız. Çocuklar çünkü iyi değil.
Baba.
Artık Ramazan alışverişi yarına kaldı. Bugün idare edeceğiz.
Meyve suyu istiyorsa var mı?
Onu da yarın yapacağız.
Zaten dünkü yaptığımız alışverişi uygun yani.
Ya. Ya Rabbi indir bana.
Yani dün biz alışveriş yapmıştık. O yüzden biraz idare edebilecek durumda.
Ya indir beni.
Alim bekler misin anneciğim?
Ya bana indir misin işte?
İndireceğim anneciğim. Bekle bir tane. Şimdi ürünleri okutacağız. Burada kasiyer yok arkadaşlar. Her şeyi kendiniz yapıyorsunuz.
Asya var ya.
Yani var da geliyor, bakıyor gidiyor.
Ama hep kapalı yani onu.
Burada mesela şöyle geliyorsun, okutuyorsun. Onu da aşkım getir. İçinde galiba bebeğim. Heh. Tamam.
Burada da bir şey var.
Şu oyuncakları da şey. Bunu okuttuk değil mi Nuri elindekini? Tamam, bu üçlüyü okuttuk. Şimdi bunları okuttuk. Şimdi şunları okutacağız aşkım. Şu oyuncağı hemen. Tamam. elli T L.
Evet. Toddler elli elli dolar.
Bu nerede? Tamam. Poşetleriz en son.
Dur bekle.
Gör.
Nerede? Çatal kaşık seti on dolarmış. Arkadaşlar bakın içinde çatal kaşık hepsi var. Bir de şu çatal kaşıklık var.
Bu kime aldı?
on dolar. Nur Alim almış. Yok koy köşeye ya, bir şey değil.
Ayacak mıyız?
Hayır ya. Saçma sapan bir şey. Çaktırmadan ayır. <laughs> Siz de yapıyor musunuz arkadaşlar bir şeyler? Tamam. Şu tabaklar var aşkım burada.
Ali be careful, okay?
En sonuncusu. Ha. Yok mu?
Yok. Bak burada evet.
Bırak o zaman onu. Yapacak bir şey yok. Onunla uğraşamayacağız şimdi.
Başka yok değil mi?
Yok. Bunları hallettik.
Bunlar
Ç- çocuklar. Elindekini versene.
Yapmadın mı? Bir tanesini yaptın. Getir abi, seninki de okutalım.
Halim onu da getir anneciğim.
Ya. Ya.
Okutmuşsun o zaman.
Hayır hayır.
Ya ya ama benim de.
Okuttuk herhalde onu. İki, iki yaparız.
Ya benim de alma ya baba.
Tamam.
Tamam tamam bebeğim, bir şey yapmıyoruz.
Tamam mı?
Tamam, her şeyi geçirdik. Ne kadar tuttu toplam?
iki yüz seksen.
iki yüz seksen T L tuttu arkadaşlar. Dolar tuttu arkadaşlar. T L diyorum ya, alışkanlık işte. Şu Alim'in oyuncağı biraz pahalı. elli, elli dolar. Ama olsun. Bekle anneciğim. Arkadaşlar arabaya sığdırdık ve gidiyoruz. Yarın da koltuklarımız gelecek. Şimdi üniteyi sipariş vereceğiz gidince. Aa, birçok şeyimiz hallolmuş oluyor hamdolsun. Ee, yarın sabahtan da market için bir şeyler alırız. Yani Ramazan alışverişi yaparız. Bu durum benim hiç içime sinmiyor. Ama neyse, ilk etapta mecbur kaldığım için kullanmak zorundayım. Yani yapacak bir şey yok. Ama toplu kullanım var. Gerçi çok az kişi oluyor apartmanda ama gene de işte yani biz Türkler genel manada temizlik konusunda hassas olduğumuz için çok bize göre bir kültür değil yani toplu çamaşır makinesi kullanmak. Ee, telefonda bir uygulama var arkadaşlar. Şurada Q R kod var, görüyor musunuz? Onu okutuyorsunuz. Okutarak çalıştırıyorsunuz makineleri. O şekilde çalışıyor. Şimdi e, şeyden çıkardım. Yıkamadan çıkardım. Kurutmaya attım. Bunlar böyle bildiğiniz sanayi tip makine galiba. O yüzden hem çok güzel yıkıyorlar hem de hızlı yıkıyorlar. Yani makineler güzel ama yani dediğim gibi değişiklikleri falan değişik. Baksanıza. Ya şöyle göstereyim aslında. İçini de gösterebilirim size. Şöyle bakın.
Böyle tır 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 dönüyor. Hatta yıkanırken kapağını bile açabiliyorsunuz. <laughs> Eskiden Türkiye'de de vardı aslında yani. Eski Türk filmlerinde falan görebiliyoruz. Bu makinelerden. Arkadaşlar halımızı serdik. Nasıl olmuş? <laughs> Şuraya bakın. Tam şuraya koltuk gelecek. Tam şuraya da T V ünitesi. Tamamdır işte. Şurada küçük bir boşluk kalıyor. Orası zaten çok doldurmak istemiyorum evi. Evi böyle boş bırakmaya çalışacağım mümkün olduğu kadar arkadaşlar. Artık daha fazla da bir şey almayacağım. Yeterli, yeterli olsun. Peki Dyson'ımı açma vakti gelmedi mi? Dyson'ımı açma vakti kocacığım.
Aa, ay böyle aça aça bitmedi ya. Üstüne çıkaracağım.
Dyson. He?
Gel açalım Dyson'ı.
Çok heyecanlıyım. Çünkü ev çok kirli.
Gel
Süpürmeliyim. Size yeni çöpümü de göstereyim mi? Bu yeni çöpüm arkadaşlar. Böyle burada düğmesi var. Basıyorsunuz fışt açılıyor. Basıyorsunuz kapanıyor. Elektronik çöp. Burada böyle büyük çöp daha rahat oluyor dediler. Biz de öyle aldık.
But Ali, you have to build this.
Normalde ben tezgah küçük çöp var ya, hep onu kullanıyordum.
You have to build the house.
Ama tabii kapının önünden artık çöp almayacakları için.
Baba.
Mutfağa uyumlu oldu ama dolabına falan. İyi.
Is orası.
Wait, wait. Evet orası.
Kocacığım, komşularımızla nasıl İngilizce konuştun? Hemen anlatmalısın lütfen.
Evet. Hemen, hemen Mehmet Ali.
Paw Patrol. It's other truck.
I, I am fine, thank you dedi.
Paw Patrol.
And you dedi. <laughs> Alim bir dakika bekle şunu yapalım ama vallahi çocuklar çok yorgunum ya.
Ee.
Bunu sonra yapsak olmaz mı arkadaşlar?
Yes.
Ya şu, dur, dur, dur. Arkadaş.
Anneciğim bunlar ne? Bana biraz anlatır mısın?
Dolabı.
Evet, seni dinliyorum. Bunlar kart mı?
Hayır, ola Paw Patrol.
Merhaba.
Olur Paw Patrol.
Evet. Hı.
Tamam, ola Paw Patrol abi.
Tamam, tamam.
Böyleyse niye böyle?
Babam kurmayı beceremedi galiba Alim. Ne dersin?
Evet.
Evet, kutu açıyorum.
Aydın'ın, Alim'in pantolonunu şey Walmart'tan aldım, gördün mü? dokuz dolardı.
Evet.
Over the edge, feel like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done. Oh, I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in.
Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless. Burning the bridge that keeps us. I'm here and I'm feeling fearless. Exaggerated, that's what you assume. The story's over now, I must conclude. I am conflicted, watching where I step still, hanging in the balance. Not the life I want to live, I want to take it all. Standing tall, fear outweighed the person you are. Oh, break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.
Evet arkadaşlar, kapanış olarak Dyson'ımı açıyorum. Hazır mısınız?
Bekle, çekmiyorum telefonu.
Ah dur, buradan açayım.
Bak tamam, dur sen. Haydi bekle baba, geliyorum.
Az önce video düzenledim. Ablamı falan gördüm orada.
Ha. Çorba koyacak, yapıyorum mesela.
O yüzden bir ağladım bir tur yani.
Bekle, bekle, geliyorum.
Hala her şey tamam da kardeşimi çok özlüyorum ya.
Otur hadi, yavaş yavaş getiriyorum.
Neyse.
Wait, wait.
Bu benim eski Dyson'ıma benziyor. Sadece bir üstü olan. Çekiş gücü daha yüksek olan.
Tamam, hadi geliyorum.
Ve biraz daha parçaları daha fazla. Dur şöyle inceliyorum. Bu V on arkadaşlar. Şöyle bir başlığı var. Eskisinde de vardı zaten.
Gel hadi, gel baba.
Gel baba. Dur dur dur.
Ya valla diyordum ki bu sefer Dyson almayayım. Çünkü burada normalde diğer süpürgeler çok ucuz yani. elli dolar, altmış dolar, onlardan alayım dedim de güvenemedim onlara da bu sefer.
Aynen bekle geliyorum.
Şöyle bir başlığı var. Şöyle bir başlığı var. Bir de şöyle başlığı var. Bu koltuk başlığı.
Baba teyze çöpü.
Hayır. Tamam, yanına koy ama şeysi ağzına koyma, tamam mı? Aynen bekle geliyorum.
Bu da zemin başlığı. Şu şekilde. Bak şurada bir şey daha var. Bu ne?
Ha.
Şarj aleti. Amerika stili.
Sonra mutfak alalım. It's all good, right?
Ah, duvar montajı.
Okay, enjoy.
Ben de bunu düşünüyordum biliyor musunuz? Yolda duvar montaj şeyi var mı diye düşünüyordum.
Dur, geliyorum aynen.
Varmış Allah'tan. Şükürler olsun.
Hiçbir şey bilmiyorum burada ya.
Tam şuraya mutfağın yanına yapacağım montajını.
Baba, geliyorum baba.
Doğru bir şey söyleyeceğim.
Hı?
Bir tane şey var.
Bir tane ne var?
Ee, tek
Başlık mı?
tek başlık. Ama olsun, önemli değil. Yeterliyse sorun değil benim için tek başlık olması.
Ya işte Türkiye'de de tek başlı kullanıyordu.
Çünkü Türkiye
Zaten öyle gelişmişler.
bir de daha az sessiz mi?
Normal. Oo, çok
He?
Getir baba, getir. Ne yapacaksın tuzu?
Biraz saat gel geç, o yüzden daha fazla incelemeyeceğim.
Hayır. Hayır baba.
Ama çok beğendim. Güzel yani. Şimdi diğer aldıklarımı da göstereyim arkadaşlar. Ee, şöyle bir kirli sepeti aldım. Kirli sepetim çok şirin değil mi? Baksanıza. Şöyle bir kirli sepet aldım. Kesme tahtası almıştım ama yanlış bir tahta almışım sanırım. Kötüydü. Sonra düzgün bir ke- kesme tahtası aldım.
Bak işte.
Sonra ay, çatal kaşık takımı aldım. Şöyle. Tipsiz bir şey ama yani. Zaten memleketteki gibi böyle sunum yapacak durumlarım da yok yani.
Şurada ne var? Bir bakayım, ne olduğunu da hatırlamıyorum. Ay burada kahve var biliyor musunuz? Şimdi bir bıçak aldım, meyve bıçağı. Ya Solinger'in yerini ara, yani Solinger'lerim var ya memlekette, onları arıyorum şu anda. Aldığım bıçakların hiçbiri düzgün değil. Yani bir Solinger etmiyor ya hiçbiri. Sonrasında bir de şöyle salata tabağı tarzı tabak aldım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu kadar işte. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Ee, biz şimdi sahur hazırlayacağız. Sahur videosuyla devam ederiz. Akşam da onu yayınlarız muhtemelen. Çünkü bu ara çok video konumuz var. Çekebilme imkanımız da var.
Al, al, al kapıyı.
Yeni hayat kurduğumuz için. Ee, sahur videosunda görüşürüz. Hoşça kalın.